Lan oğlum ne oluyor? Herkese merhaba arkadaşlar. Prosper'lar. Yeni bir videoda bugün Hamza'yla birlikte en çok izlenen challenge olan granny oynayacağız. Hamza burada.
Evet arkadaşlar. Bugün tabii size abone olursanız tabii ki de biz birincisini oynayacağız, ikincisini, üçüncüsünü, beşincisini, altıncısını, bütün sayılarını oynayacağız arkadaşlar yani. Benim gibi ama abone tabii 1 milyon abone gelirse.
1 milyon abone.
Yani
1000 like gelirse yeter bize. Ya da 500 de olur.
Evet arkadaşlar, başlayalım. Go!
İlk Hamza oynayacak.
Go!
Hadi görmeyeyim ya.
Hayır.
Ama sen odadan çıkmıyorsun ki.
Ha, lan hadi.
Taş kağıt makas.
Tamam hadi. İşte biter.
Tamam.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Ben
Dört. Evet arkadaşlar.
Ama odadan çıkacaksın.
Tamam. Ya bu hayvan yine tuzak kuruyor ya. Arkadaşlar ya. Oha, gelmiyor. Gelmiyor. Heh. Zoppacı dede, zoppacı anneanne geldi. <laughs> Bak. Tuzak kuracak aga. Bak tuzak kuracak diyorum ben sana ya. Bak. Bak tuzak kurmadı. Kapıyı kapasaydı. Hayır. Bak bekle, yine gelecek.
Hamza şey geri gelmeyecek.
Bekle bir ya. Geri gel. Ya bak. Bak. Duruyor.
Ne kadar korkaksın ya.
Aynen.
Ben bir de yazıyor korkak diye.
Bak Bekle, gelecek şimdi.
Arkadaşlar kim daha korkak?
Ben de Yasin.
Yazın bakayım kim daha korkak?
Durun bir saniye.
<laughs>
Oh.
Evet.
Hadi ondan sonra da hani o arabayla oynayacağız, tamam mı? Gidiyor.
Tamam. Onu değil.
Onu oynayacağız.
Tamam. Bir dahaki videomuz nerede arkadaşlar, bunları yazın. Hamza onu oynayacağız. Bunlar bu videoyu izleyenler yoruma yazacak, biz Hamza'yla o videoyu oynayacağız.
Lan kork, ne kadar korkaksın ya. Evet arkadaşlar, ben geliyorum 2 dakikaya.
Abi niye gelmedi hala? Ha?
Tamam. Efendim babaanne.
Çok iyi taktik. Gidiyor. Hamza dedim, ben daha çok korkuyorum. Tuzak kurdu.
Köpek geldi. Köpek geldi. Köpek geldi. Köpek geldi. Köpek. Yasin.
Hı.
Yasin. Yani bu videodan sonra ben hani o araba oyunu videosunu oynayabilir miyim? Ha?
Olur.
Tamam canım. Anım adıma. Yasin onun adıma. Özel mi adam? Kafa. Bana diyorum bak. Bana diyorum. Seni bardakın dediğini. Bakın oldu bak.
Ben şimdi arkadaşlar oradan aşağı inecek. Ben de rahatça dolaşabileceğim. Bak. Şimdi Granny gidiyor bak, oradan aşağı inecek. Ben de burada rahatça dolaşacağım.
Aynen.
Şuraya bakalım. Granny bir en korkunç ya. Geliyor şerefsiz. Sıfırladım. Ya Granny çok güzel de çok korkunç bir oyun ya.
Ya Yasin sen korkuyor musun?
Evet.
Korkak
Görebiliyorum diyor.
Görebiliyorsa o zaman sen yapar.
Öyle kendi repliği. Hep böyle diyor.
Arkadaşlar şunu alayım.
Çıktı mı? Tamam.
Mal ya bulursa seni.
Çok korkuyorum ya.
Kalk kalk.
Aslan. Ay, çok korkuyorum. Ama ölme. Hamza'ya sıra sıra oynayacağız böyle. Şimdi buradan çık biraz sola git.
Dur bir saniye. Sen neredesin şu an? Hangi odasısın?
Hamza bir daha yine sıkı oynarız belki.
Sketcher. Bir dahakine.
Yok lan yorumlara yazdıklarını oynayacağız işte. Hamza sen çık sola git. Sol. Sol. Sol.
Sol mu?
Oradan da sola git. Git git düz git.
Buradan böyle düz mü gideceğim? Gideyim mi? Ses yaptım geldik ya. Geliyor mu gelmiyor mu? Aa geldi. Geldi beyefendimiz. Geldi meleğimiz. Melekimiz geldi melek. Melekimiz geldi. Melekimiz geldi.
Ha çıkan da orada.
Ama ben hangi tarafa gideceğim?
Göster sana. Çık bir.
Bak. Sen deliği görüyorsun ya. Neyse bunu oynamayacağım.
Neden?
Sıkıcı.
Ama çok çok izliyorlar, seviyorlar değil mi? Arkadaşlar değil mi? Çok seviyorsunuz siz.
Abi. Aa kapıyı açtım. Lan.
Do you want to play hide and seek?
Ha. Geliyor. Ne diyor bu? Oh, oh. Kendisi tuzağa yakalandı manyak. Galiba tuzak kurdu.
Hamza bir yerden çıkamadım.
Allah'ım ya. Şimdi ben tuvalete gidiyorum.
Ne olmuş
Ne? Tavukları pişirmişim. Ayıları pişirmişim. Götüme bakmıyor. Ördekleri pişirmişim. Hacıları pişirmişim.
Kalkıyor mu?
Tavukları pişirmişim. Hacıları pişirmişim.
Domuzları pişirmişim. Ya çok
Bu Hamza'nın attığı bir hediye arkadaşlar. Pratik modu alıyoruz. Test yapalım pratik modu.
Tavukları pişirmişim. Hadi bunları çarşıya göndermişim. Arkadaşlar ben de değil mi?
Yo.
Senin başka bir şey olacak mı? Niye?
Evet arkadaşlar.
Sen ilk baştan mı başladın?
Yo.
O zaman bir. O zaman niye o odadan çıktın? Hı?
Hey! Granny geliyor. Olamaz mı?
Ya sen yere uzan ya.
Tamam. Biraz rahat olun ya.
Işığı açıyor. Oh.
Çok korkuyorum.
Bence tuzak kurdu sen. Bence o sana tuzak kurdu.
Arkadaşlar.
Örümcek seni alacak.
Çok korkacağım sana.
Mal ya sen orada örtü var ya.
Çok korkuyorum.
Ya ben karanlıktan hiçbir şey göremiyorum. Keşke böyle ışık olsa ya.
Gaz buldum, gaz buldum.
Keşke bu ışık olsa.
Hi. Bunu da kırdık. Çok güzel oynuyorum şu an. Çok güzel bir ilerleme kaydediyorum. İnşallah Granny gelmez.
Zaten orada bu arada giriş vardı.
Çok korkuyorum.
Ya sen bir arabanın yerine gitsene.
Biz lan korkuyorum zaten. Çok fena tuvaletim geldi lan. Ayak
Arabanın yerine gitsene.
Dur bir dur. O zaman ölene kadar tamam.
Hı?
Ölene kadar.
Ya bunu oynamıyorum ben sanıyorum. Başka video çekiyor.
Bazı bunu çok seviyorlar.
Ya seviyorlar, seviyor.
Değil mi arkadaşlar? Seviyorsunuz siz.
Aslında başka video çekecek.
Korkuyor musun?
Yok, ondan değil de bir şey göremiyorum.
Hamza ondan değil, ben işini küçük küçük çok sık bakıyorum. Dayı.
Hadi Yasin ya.
Bırakın. Şunu tut bakayım. Verme seni.
Az hadi.
Hamza neden bu kadar şey yapıyorsun ya? Anlamıyorum.
Başka bir şey yapıyorum.
Tamam oynarız başka bir şey. Tabletlerim nasıl olsa.
Tabletini ama bana bak, nasılsa her zaman bakabilirsin tabletini.
Biz şimdi video çekiyoruz video.
Ya başka video çekecek. Başka
Tamam bir dahaki başka video çekeceğiz. Hep aynı video çekmeyeceğiz ya, akıllandı.
Aynen.
Hep aynı video mu çekilir Hamza?
Ya sen öyle dersin.
Arkadaşlar bu videoyu burada kapatalım. Video bayağı uzun olmuş. Videonun sonunda Hamza'ya arkadaşlar şimdi Hamza'ya söyleyelim mi? Sırrımızı. Hamza'ya söyleyelim mi arkadaşlar? Hamza hala bilmiyor şu an. Hamza hala bilmediğim bir şey var.
Ne?
Arkadaşlar Hamza'ya söyleyeyim. Hamza şu anda çok fena bir şey olacak. Çok garip olacak. Hamza bayağı çok şaşıracak arkadaşlar. Söyleyelim mi? Söyleyelim mi arkadaşlar? Bir dakika Hamza. Şunlara bakayım sonra sana söyleyeceğim videonun sonunda.
Evet arkadaşlar, bugün Hamza ile beraber granny oynadık. Eğlendik. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın videomuzu. Hamza gel bakayım. Şimdi sana şöyle açtım bayağı ekranı. Şuna Hamza. Şimdi. Evet arkadaşlar. Hamza şimdi sana söyleyeyim mi? Aslında sen hala anlamadın ya. Hamza ben Granny'nin ben hiç şansım hiç Granny çıkmıyor değil mi lan? Ama senin de Hamza kesin çok sinirlenecek ya da üzülecek ya da biraz. Olacak. Hamza bana bak. Şimdi Hamza'nın bileceği arkadaşlar. Hamza sen gittin yani. Tavuklu pişirmiyorsun böyle gittin ya.
Hı.
Ben sen giderken ben pratik moda aldım. Granny olmadığı moda aldım. Granny olmadığı modda oynadım. Sen dedin ya. Sen yine başlattın diye. İşte o zaman aldım. Pratik <laughs> modda oynadım. Dur dur daha beni sakin ol. Tamam mı? Ben sana gittim oraya olamadım dedim. Yani seni kandırdım. Şu an ben pratik moddayım yani. O yüzden Granny gelmiyor. Yoksa ben böyle oynayabilir miyim Hamza? <laughs> Evet arkadaşlar. Bu video dur bir dur. Arkadaşlar Hamza çok sinirli. <laughs> Tamam.
Kapat şu videoyu.
Arkadaşlar bu video hem Hamza'nın
Yürü git. Yürü git. Yürü git, ben sana video çekme.
Arkadaşlar tamam. Arkadaşlar bugün Hamza'yı hem çıldırttık hem de granny oynadık. Bu videonun altında hem Hamza'yı çıldırma videosu. Sonunda Hamza bayağı çıldırdı. Hamza'yı da üzdük ama siz onu siz özür niyetine bu videoyu bayağı izleyin. Beğeni de atın. Hamza'nın gönlünü alın. Değil mi Hamza?
Abone olmayın.
<laughs> Hamza sinirlendi şu anlık. Arkadaşlar Hamza şu an çok fena sinirlendi. Şu an her an sizin evinize gelip sizi bıçaklayabilir. Sinirden şu an ne yapacağını bilmiyor. Dolaplar kapatıyor, o yüzden ne diyeyim ben size. Bay bay. Aa, dövüyor beni. Arkadaşlar.